Ticaret Bakanlığı fahiş fiyat denetimine devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde 1274 kişiye 327 milyonu aşan cezalar kesildi. Peki pazarda fiyatlar nasıl? Fahiş fiyatlar uygulanıyor mu? Ve daha önemlisi vatandaş alabiliyor mu? Sizin için sorduk. Merhaba, iyi günler. Fiyatları soruyoruz. Vatandaş alım yapabiliyor mu?
Satıyoruz yani.
Fiyatlar nasıl?
Gayet iyi.
Neler var mesela? Soğan.
Soğan, patates bu sene uygun yani fiyatlar. Soğan geçen sene de aynıydı, bu sene de aynı.
Vatandaş alabiliyor diyoruz.
Alıyor, alıyor. Sıkıntı yok yani.
Evet, abimize sorduk. Geçen yıla göre fiyatlar uygun. Soğanın kilosu 10 lira dedi. Vatandaş alabiliyor dedi. Bakalım, sormaya devam ediyoruz. Diğer tezgahlarda fiyatlar nasıl? Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Vatandaş alabiliyor mu? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar ucuzladı, alabiliyor.
Kendiniz mi üretiyorsunuz?
Evet.
Ne kadar mesela domatesin kilosu?
15-20.
Alabiliyorlar diyoruz.
Alabiliyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Zaten piyasa düşük.
Piyasa?
Düşük.
Piyasaya göre düşük.
Tabii. Ben Kıbrıs'tan geliyorum. Nakliye parası, şey parası zaten cepten gidiyor gibi bir şey. Bir de işçi buluyor burada. Haftada 300 kilo, 400 kilo domates satıyorum.
Allah bereket versin. Fiyatlar nasıl, alım yapabiliyor musunuz?
Fiyatlar iyi, ortalama. Alım yapabiliyoruz. Zamanı zaten sebze ve meyvenin. O yüzden orta şeker diyelim. Yani bütçemizin el verdiği sürece yapıyoruz.
Poşetlere bakalım, neler aldınız?
Tabii.
Elmamız var, domates,
Çeri domatesimiz var, elmamız var, patates yani salatalık, üzüm, domates.
Evet, üzüme değinmek istiyorum. Üzümün fiyatı nasıl?
Biraz yüksek mevsimine göre. 50-60'tan başlıyor açıkçası. Biraz daha düşük olsa daha iyi olur. 40 ve <laughs> olursa daha iyi olur bizim için.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Merhaba, iyi pazarlar. Fiyatları soruyoruz. Fiyatlar nasıl sizce? Alım yapabiliyor musunuz?
Zor yapıyoruz kızım. Maaşımız düşük.
Neler aldınız? Ne kadar maydanoz?
Maydanoz 10 lira. 50 lira.
50 lira. Muz 50 lira.
Evet. 50'den aşağı bir şey yok. Zor alıyoruz ya. Çocuk okutuyorum bir de bayağı zor geçiniyoruz. Kiradayız. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Teyzemiz muzun kilosunu 50 liraya aldığını söyledi. Çocuk geçindiriyoruz, evde geçindirmekle zorlanıyoruz dedi. Zor olduğunu söyledi hayat şartlarının. Devam ediyoruz. Diğer vatandaşlar ne düşünüyor? Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Biz fiyatları soruyoruz ama konuşmak ister misiniz biraz? Fiyatlar nasıl? Vatandaş alıyor mu?
Faturanın yanına kadar yedi.
<laughs> Tamam, karşı tarafa yönlendirdi teyzemiz. Karşı tarafa soralım. Nereye yönlendirdi? Buraya. Merhaba, iyi pazarlar. Fiyatlar nasıl? Vatandaş alabiliyor mu?
Alıyor alıyor. Çok güzel alıyorlar yani.
Ne kadar? Üzümün kilosu ne kadar?
40 lira. 40 lira. Alıyorlar yani.
Pazara göre fiyatlar nasıl sizce, daha mı uygun?
Normal, uygun. Herkes uygun. Güzel, güzel yaşıyor yani.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Yaşıyorlar. Allah'a şükür. Geçiniyoruz yani.
Teşekkür ederiz. İyi pazarlar. Amcamız üzümün kilo fiyatının 40 lira olduğunu söyledi. Vatandaş alabiliyor dedi. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor, sormaya devam ediyoruz. Ekonomi finans kanalıyız. Konuşalım mı?
Konuşalım.
Evet. Şöyle Allah gel Barış'cığım. <laughs> Evet, fiyatlar nasıl?
Buyurun.
Alım yapabiliyor musunuz?
Şimdi ben 30 sene İstanbul'da yaşadım. Tamam, İstanbul'un bazı yerleri Nişantaşı şu bu pahalı. Ama normal geçinebileceğin yerler var. Pendik, Tuzla'sı, karşıda işte bir sürü yer var. Neyse. Abartısız söylüyorum. Abartısız. Her şeyde. Türkiye'nin en pahalı şehri Bolu. Daha dün değil evvelsi gün arkadaşla konuştum. Geyve'de oturuyor. Beraber çalışmıştık. Ben İstanbul'da hastaneden emekliyim. Dedi ki, sordum işte alışverişe. Domates, biber, patlıcan, salatalık kilosu 5 lira 7 lira. Burada bak en ucuzu 20 liradan başlıyor. O da iyisi değil. Uzun lafın kısası ulaşım. Bir belediye otobüsüne biniyorsun. Kart aldığın halde indi bindi 100 lira. Eğer kartın varsa 25 lira. İstanbul'da o kadar pahalandı, 18-19 lira bildiğim kadarıyla. Yani uzun lafın kısası bunu özellikle söyleyin. Türkiye'nin tartışmasız yeme, içme, giyinme her yönüyle en pahalı şehri Bolu. Bunu çok samimi. 30 sene İstanbul'da yaşadım. Ben Nişantaşı'nı da bilirim, Beyoğlu'nu da bilirim, Bağdat Caddesi'ni de bilirim. Tabii ki orada bir çay belki 200 lira. Ama oraya benim gibi orta vatandaş, orta sınıf bir vatandaş oraya gidemez. Gitmez de yani. Aptal değilim ben. Gidip bir çay 200 lira içmeye. Ama burada öyle değil. Burada her yer pahalı.
Fahiş fiyat denetimleri devam ediyor Ticaret Bakanlığı. Bugün de konumuz o aslında. 327 milyona yakın fahiş fiyat denetimlerine ceza kesmişler.
Hiç öyle olmaz. Ben inanmıyorum. Bak ben AK Parti'ye de oy vermiş bir insanım. Seviyorum da, sağ görüşlü bir insanım. Ama kardeşim ben gerçeği de aykırmaktan şey yaparım. Ne denetleme var, ne şu var, ne bu var. Pazarı boş ver. Hadi pazar vatandaş geliyor satıyor. Marketi de öyle, ev kirası da öyle. Aklına gelebilecek her şey de öyle. Doğru düz bir denetleme yok. Ya adam çöpe atıyor biberi, domatesi çöpe görüyorsunuz televizyonlarda. Orada 1 liraya satamıyorum, 2 liraya satamıyorum, hadi 5 liraya satamıyorum diyor. Burada bak o 40 lira biber ya. Bu ne ya? 3 liraya satamadı biber, ben burada 40 liraya yiyorum. Ha, büyük şey var. Devlet bu el atması lazım. Fikrimi söylüyorum. Devlet isterse aracı var, treni var, uçağı var, helikopteri var, her şeyi de var da var. Kalsın kardeşim. İstanbul'dayken bir ara hatırlarsanız patates ve soğan fiyatları artmıştı. Belirli bölgelerde şey açtılar. Böyle çadır gibi yerlerden şey açtılar. Herkes gitti oradan ucuz aldı. Aç kardeşim, devlet sensin. Aç. Ya hükümeti eleştirmek için söylemiyorum yani. Vatandaşa yazık ya. Ben niye bir 5 liralık biberi 35 liraya yiyeyim ki? Getir. Trenim var. 2 vagonu da tren için at. Atıyorum. Antalya'dan mı gelecek? Mersin'den mi? Ya limonu atıyorlar burada, limon 70-80-100 liraya.
Atıyor orada çöpe atıyor ya. Onları yakala, onlara bir ceza ver. Al üreticiden, üreticiye de ki kardeşim ben senden 5 liraya mı aldım? 5 liraya alacağım, sana 8 lira vereceğim. Onun da işine gelir. Getir burada sat. Vatandaş rahat etsin. Pahalılık bu. Yani devletin direkt belki şeyi yok ama müdahalesi yok, müdahalesi yok.
Vatandaşların evet.
Müdahale edeceksin kardeşim. Devlet istese benim evimi böyle rehin alabilir. Çünkü devlet. Al getir burada sat. Bak yaz bitti, 40 liradan 50 liradan aşağı meyve yok. Yani yazık. Ben bu kadar söylüyorum. Devletin denetlemesi lazım. Yoksa bizim, çok özür dilerim, insanın merhametine kalırsa insan kardeşine bile acımaz. Bu kadar net söylüyorum. En önemli paraya bakıyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun. Nereye yayınlanacak bu?
Paratic TV ekonomi finans kanalıyız. Böyle yazılıyoruz.
Nerede yayınlanıyor?
Paratic. Paratic ekonomi finans kanalıyız.
He.
Buradan takip edebilirsiniz bizi.
Tamam, teşekkür ederim.
Siz konuşmak ister misiniz?
Vallahi konuşmak istemiyorum.
Fiyatlar nasıl?
Bitti. Bitti. Sabah beri geziyorum. 74 yaşındayım. Bitti. Bitsin de rahatlasınlar.
Evet, vatandaşlar fiyatlarla ilgili isyan ediyor. Peki diğer vatandaşlar ne düşünüyor? Sormaya devam ediyoruz. Evet. Fiyatlar nasıl amcacığım? İyi pazarlar. Fiyatlar nasıl?
Çok iyi fiyatlar ama da iyi ha. Mahvolduk be.
Vatandaş alabiliyor mu?
Alamaya çekip gidiyorlar.
Ne kadara satıyorsunuz kilosunu?
50 diyen çok diyorlar. 30'a verim diyorlar. Vallahi fide parası değil kardeşim. Nere memleket? Hangi köyden?
Merkez. Fiyatlar kötü ve yani yetiştiriyorsunuz, emek veriyorsunuz, satamıyorsunuz.
Yok yok. Satamayız. Vallahi satamayız.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Ne geçine? Aylık yok, yıllık yok. Tayyip Baba bakmıyor ki bize. Suriyelilere bakıyor, Iraklılara bakıyor. He? Ne yapalım? Aylık yok, yıllık yok.
Hayırlı satışlar, teşekkür ederiz, sağ olun. Teyze sana da soralım. Nasıl sence fiyatlar?
Vallahi yavrum çok kötü fiyatlar da hani alan da yok ya. Satıyan bak buraya patates götürüyen vallahi patatesi satamayan gerisi geri hamallık yapıyoruz diye götüremeyen patatesleri. 1000 liradan aldık gübresini yavrum.
Kilosunu ne kadar satıyorsun patates?
15 yavrum 15. 30-40 liradan tohum aldık 15'e 20'ye veremiyoruz. Bu kadar olur mu ya? Vallahi çok bilmeyen. Bak geçen sene oğlum arpaları 700 hani buğdayları falan 700'den verdi. Bu sene de 700'den verdi. Şey döver parasını kurtarmadı yavrum. Aylığından verdi oğlan. İnanır mı? Etmedi yavrum. Vallahi buğday arpa falan hiç etmedi. Kime sorarsan sor. Etmedi. Yavrum ne için ağlamaz yavrum. Bak 40 liradan aldık tohumu. 15'e 20'ye veremeyiz yavrum. En irisini 10 lira de verin diyorlar. 10 liraya mecbur oluyor. Akşamüstü veriyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi pazarlar. Hayırlı müşterileriniz olsun. Merhaba, iyi günler. Fiyatları soruyoruz. Fiyatlar nasıl? Vatandaş alabiliyor mu?
Fiyatlar gayet uygun ya. Bir vatandaş herhangi bir zorluk çektiğini düşünmüyorum yani. Normal piyasanın üzerinde bir fiyat yok. Gayet alıyorlar yani. Başka bir sorunuz varsa onu cevaplayayım.
Peki yani genel olarak fiyatlar alabiliyor dediniz ama meyvelerin pahalı olduğuna yani değiniyor vatandaş. Bazen alamıyoruz diyor.
Ya hiç zannetmiyorum yani. Biz dışarıda bir kahveye 100-150 lira verebiliyoruz. Gayet normal 1 kilo 2 kilo fiyata bir kahve parası. O yüzden bence pahalı olduğunu düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. İyi pazarlar. Sağ olun. İyi pazarlar. Satışlar nasıl? Satış yapabildin mi? Tezgahını boş gördüm.
Bitti.
İyi mi?
İyi.
İnsanlar alabiliyor yani.
Hı hı.
Patatesin kilosu ne kadar?
10 lira, 15 lira.
Sana yetiyor mu peki yani bu kazandığın para? Sen geçinebiliyor musun?
Geçinemiyoruz. <laughs> Para yetmiyor bunlar. Köylünün malı para yetmiyor kız işte. Gene de iyi.
Teşekkür ederiz. İyi pazarlar, iyi günler. Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
İyi pazarlar. Fiyatlar nasıl?
Sağ ol, teşekkür.
Alım yapabildiniz mi?
Fiyatlar bence çok pahalı. İki tane şeftali aldım 50 lira yani. Bence pahalı.
Hamsi kuyruğu var. İnsan balık alıyor.
Hamsi hiç bakmadım. Fiyatlarını da bilmiyorum yani şu an.
150 lira kilosu.
150 bence şu an çok pahalı yani 150 lira. Zaten yarısı çöp. Pahalı.
Geçinebiliyor musunuz bu ekonomik şartlarda?
Geçine zor geçiniyoruz. Zaten dört tane çocuk. Nasıl geçinim? İki tane şeftali 50 liraysa yani zor. Allah yardım etsin hepimize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi pazarlar, iyi günler.
Sağ ol.
Evet, vatandaşların bazıları meyve fiyatları ve genel sebze meyve fiyatlarından dert yakınırken iki şeftali 50 liraya aldığını söylerken burada da vatandaşlarımız balık kuyruğuna girmiş. Balığın kilosu 150-200 lira ve vatandaşlar kuyrukta balık alıyorlar. Merhaba, iyi pazarlar. Fiyatları soruyoruz. Nasıl, vatandaş alabiliyor mu?
Alıyor yine de yani çok olmasa da yine alım güçleri var.
Fiyatlar nasıl sizce?
Valla her ekonomiye uygun fiyatlar var. Yani ucuzu da var, pahalı, kalite kalite ürünler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi pazarlar. Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Fiyatları soruyoruz. Konuşmak ister misiniz? Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Fiyatlar nasıl sizce? Pazarda.
Şimdi bununla ilgili aslında Bolu'nun yerel gazetesinde çıkan bir haberle ilgili yorum da yapmıştım. Çok da etkileşim de almıştım. Özellikle isterseniz balık halinden başlayayım. Ankara'daki Ulus'taki meşhur hali biliyorsunuz, eski hali. Orada palamutun tanesi şu an 50 lira. Akşama doğru yani bu vakitler 40 liraya düşüyor. Fakat burada 100 lira tanesi.
Yani doğal olarak başka bir şehirle burası arasında iki katı fark var. Şimdi burada Akçakoca diye yazıyor. Akçakoca ile buranın mesafesi ne kadar?
200-300 kilometre.
Diyelim ki değil mi? Şimdi Ankara ile Trabzon'un mesafesi ne kadar ki oraya Trabzon'dan geliyor. Ağırlıklı Sinop'tan ve Trabzon'dan geliyor. Oranın üstüne artı nakliye koyuyor ve insanlar orada buranın yarı fiyatına para kazanarak satıyorlar. Ve burada iki katı.
Fahiş fiyatlarla ilgili Ticaret Bakanlığı 327 milyon lira ceza kesmiş. Denetimlere devam ediyor. Sizce pazarda da fahiş fiyat uygulama denetimleri devam etmeli mi?
Şimdi fahiş fiyatlarla ilgili zincir marketlerde bir uygulama var. İşte şu kadar ceza kestik. Toplam bilmem nereye 500 bin lira ceza kestik. Zaten adam, şimdi bu bilinen bir şey. Yani şimdi artık sosyal medya diye bir şey var. Herkes her şeyi anında bilip öğrenebiliyor. Şimdi adam zaten yiyeceği cezayı
Göze almış.
göze almış. Oradan edeceği kar var, bundan vereceği ceza var. Umurunda bile değil. Ya bu şimdi halk tarafından bilinen bir şey. Hal böyleyken şimdi biz Ticaret Bakanlığı'ndan şu kadar ceza kestim, bu kadar ceza kestim dediği şeye ne kadar güvenebiliriz? Ya bu pazarda da uygulanmalı. Tamam, neye göre uygulayacaksın pazarda? Şimdi köylü de satıyor. O diyor ben bu kadar yaptım, bu diyor bu kadar yaptım. Burada öyle değil. Bakın serbest ekonomi var diyoruz. Serbest ekonomi Avrupa'da yok mu? Almanya'da var, Fransa'da var, Rusya'da da var. Peki niye onlarda sabit fiyat uygulaması var? Var, bunu devlet kendi uyguluyor. Sabit fiyat uygulaması. Diyor ki bu ürünü bu fiyattan fazlaya satamazsın. Hani biz geri kalmışız ya Avrupa'dan. Biz medeniyette de geri kalmışız. Tamam o zaman Avrupa'daki al bu medeniyeti koy buraya. Doğru mu?
Doğru.
Al bu medeniyeti koy. Şimdi bütün bunlar uyguluyor ki yanlış bilmiyor isem Amerika'da bazı ürünlerde bunları uygulamaya başladı. Yani şu an kaldırdım mı kaldırmadım mı bilmiyorum ama uyguladığını biliyorum. Hani takip ettiğim kadar haberleriyle ki ben dünya haberlerini çok takip ederim. Hani ne olup ne bittiğini. Bundan dolayı da bilgim var. Ayrıyeten Avrupa'dan haberler kanalları var YouTube'da. Bu kanalları da çok takip ederim. Yani ne olup ne bittiğiyle alakalı. Hal böyle olunca sen şimdi burada yapman gereken tek şey şu. Kafaya göre zamı devre dışı bırakıp sabit fiyat oranına geçmen lazım. Şimdi herkes de ona göre kaç aldığını, kaça sattığını bilecek.
Doğru mu? Doğru.
Peki. Teşekkür ederiz değerli yorumlarınız yüzünden dolayı. Devam ediyoruz. Sağ olun, hoşça kalın. İyi pazarlar. Fiyatlar nasıl? Vatandaş alabiliyor mu abi?
Vatandaşı işte idare edip gidiyor. Başka bir şey diyecek halimiz yok.
Sen geçinebiliyor musun? Bu sattığın sana yetiyor mu?
Biraz zor. Ekonomi durumu, şartları ağır yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi günler, iyi pazarlar. Evet, üzüm satan abimiz ekonomik şartların zorluğuna değindi. Geçinmek zor bu ekonomi şartlarında dedi. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor, sormaya devam ediyoruz. Merhaba, iyi günler. Fiyatları soruyoruz. Röportaj yapmak ister misiniz? Fiyatlar nasıl? Alım yapabiliyor musunuz?
Vallahi fiyatlar piyasaya göre normal. Yapacak bir şey yok yani. Piyasaya göre normal fiyat.
Geçinebiliyor muyuz?
Emekliyim. Ek iş yapıyorum. Geçinmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi günler, iyi pazarlar. Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Fiyatlar nasıl abi? Satış yapabiliyor musunuz?
He?
Fiyatlar nasıl? Satış yapabiliyor musunuz?
Fiyatlar ne kadar mı? Bedava satıyoruz be. Bedava satıyoruz. Yaşasın Recep Tayyip Erdoğan. Adamdır kerata.
Vatandaş alabiliyor mu?
Alıyor tabii, görmüyor musun? Satma yetiştiremiyoruz. Selam olsun Recep Tayyip Erdoğan'a. Adamdır adam. Adamdır adam. Dünya lideri selam olsun buradan. Ucuzluk yaptırdı millete Recep Tayyip Erdoğan, sağ olsun. O 10 lira domates. Yaşasın Recep Tayyip Erdoğan, 10 lira domates. Yaşasın Cumhurbaşkanım. Adamdır adam adam. Çekemeyenler kına yaksın.
Teşekkür ederiz. İyi pazarlar. Merhaba, iyi pazarlar. Fiyatları soruyoruz. Enflasyona inat 35 lira diyorsunuz. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar uygun, gayet uygun.
Vatandaş alabiliyor mu?
Alıyor ya durumuna göre.
Fahiş fiyat denetlemeleri yapmış Ticaret Bakanlığı. 327 milyon.
Onları gitsinler markette yapsınlar. Pazarda değil. Pazarda fahiş fiyat yok. Pazarda uygun.
Ne kadar? 35 lira kilosu armut.
35 lira armut. Markete git 50 lira aynı armut. Allah kimseyi markete düşürmesin. Stokçular. 40 lira. 50 liraydı 40 lira nektarı.
İyi günler, iyi pazarlar.
Sağ olun.
Evet, pazar esnafımıza ve vatandaşımıza sorduk fahiş fiyatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Bazı vatandaşlar alım yapabiliyoruz derken bazıları geçinemiyoruz, alım yapamıyoruz dedi. Marketlere kıyasla pazarın daha uygun olduğunu söylüyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu fiyatlarla ve bu ekonomide alışveriş yapabiliyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.